Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu optik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri T Y T Fizik Optik ikinci test, test A olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz yine bildiğiniz üzere yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri onuncu sınıf fizik kitabının da bir parçasıdır. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla detaylı konu anlatımlı çözümlerini bulabilirsiniz detaylı olarak. Ayrıca arkadaşlar burada görmüş olduğum tüm testlerin dokuz, on, on bir, on ikiye ait testleri hem matematik hem fizik kanalımda mevcuttur. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ayrıca T Y T için burada görmüş olduğum testler, A Y T için de burada görmüş olduğum testleri de şiddetle tavsiye ederim. Bunları da çözmek senin hayrınadır sevgili arkadaşlar. Bilgi bölümünü videonun açıklama kısmına bırakıyorum linklerini, oradan bulabilirsiniz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki A bir A iki kesitlerin açık olduğu, açık açık, opak bir abajurun içine noktasal ışık kaynağı sarkıtılıyor. Tabi sabit arkadaş burada. A bir ve A iki alanlarından geçen, hem buradan geçiyor hem de buradan geçiyor arkadaşlar Işık ışınları. A üç alanına düşen ve buraya düşüyor. Işık ışık akıları, ışık akıları sırasıyla F bir, F iki, F üç olduğuna göre bu akılar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi olabilir? A üç alanı yeterince büyüktür. Fi neydi arkadaşlar? dört pi I idi. Hem bu şekilde değerlendireceğiz hem de arkadaşlar formül olmadan nasıl yaparız ona bakacağız. Şimdi burada bir takım açılar göstereceğim için arkadaşlar ben bu arkadaşı önce şuraya bir teşkil edeyim abajuru. Işığın tam noktası verilmemiş, verilmemesinin önemi nereden kaynaklanıyor onu göstereceğim. Bak ışık burada olsun. Şöyle akıyor. Arkadaşlar bak şu yüzeye geliş açısı şu. Buraya alfa de. Tak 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 tak. Hmm, tamam şöyle söyleyelim. Ya da şurada da olabilirdi. Şurada da olabilirdi. Burada da gösterebilirsin. Bak şöyle çizerdim daha güzel olsun. Şu arkadaş alfa çünkü öbüründe tam şey. Hani birkaç durumu görelim diye. Arkadaşlar şuradan da geldiğinde hop şöyle gelsin. Hop masamız da burası olsun. Şurası da beta olsun. İki farklı çizmemin sebebi sevgili arkadaşlar alfa ile beta arasında nasıl bir ilişki olduğu bellidir. Bak bunlar birbirine eşit olabilir. Alfa beta'dan büyük olabilir. Alfa beta'dan küçük de olabilir. Ha, biz akılları nasıl buluyorduk arkadaşlar? dört pi i ile buluyorduk. Ee, böyle açılı olarak tam küresel e, yüzeylerde böyleydi. Açı yapıyor ise belli bir kısmını alıyorsak da ne yapıyorduk arkadaşlar? dört pi i çarpı o açı bölü üç yüz altmış derece diyorduk değil mi? Yani açı ne kadar büyürse arkadaşlar akım da o kadar büyür. Şimdi dikkat edersen burası A iki yüzeyi ve A üç yüzeyi. Arkadaşlar A iki ve A üç yüzeyinden geçen ya da düşen ışık ışınlarının bak açısı değişmiyor. Açı değişmediği için ikisi için beta A iki ile A üç birbirine eşit. Ancak dikkat edersen alfa ile beta arasında tam bir kıyas yapamadığımız için, çünkü lambanın tam yeri belli olmadığı için arkadaşlar A üç, A bir bunlardan küçük de olabilir. A bir bunlardan büyük de olabilir. Yani şöyle de olabilir, böyle de olabilir. Ama kesin bildiğim bir şey varsa A iki ile A üçe hop açılar aynı. Önce cevabını e, işaretleyelim. Yani fi iki eşittir fi üç. Nerede görüyorum? Fi iki eşittir fi üçü. Zaten tek şıkta mı göster? Evet, tek bir şıkta göstermiş arkadaşlar. Fi bir de bunlardan büyük olabilir. Anlaştık? Anlaştık. Yani bu alanlar demeyelim de fi bir büyüktür, fi iki eşittir fi üç daha doğru bir tabir olacak. Şimdi arkadaşlar formülize ettiğimizde hikaye bu. Peki neden böyle oluyor? Onu da söyleyelim hemencecik. Arkadaşlar bak bu ışın ışın, şu ışığı alalım. Bak bu ışığın arkadaşlar üç yüz altmış derece her yöne her yöne ışınlar çıkıyor. Fotonlar gidiyor değil mi? Her yöne, her yöne. Sen buradan bak şöyle bir açı aldığında, şöyle bir açı aldığında şuradan geçen ışın ışınları ile şu yüzeye düşen ışık ışınları, foton sayıları, akıları eşittir. Neden A iki ile A üç eşit? Çünkü aynı açıyla geldiğinde bak burada ne kadar adet var ise, değil mi? Ne kadar adet? Şu yüzeyde de o kadar var. Bu yüzeyde de o kadar var. Değil mi? Bak hepsini tek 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 saysan aynı. O yüzden böyle oluyor. Anlaştık? Güzel. Gördüğünüz üzere doğrulara böldük ortalığı, boğduk. Gayet güzel oldu. Aynı şeyi ikinci soruda da konuşacağız arkadaşlar. Işık şiddeti I olan görüyorum. Noktalı ışık kaynağının kağıdın R kadar uzanındaki şekil birdeki gibi yerleştiğinde kağıt üzerinde oluşturduğu ışık akısı fi dört pi I güzel. Ee, S noktası çevresinde aydınlanma şiddeti de E. Arkadaşlar E'yi de hatırlayalım neydi? I bölü D kare. Ancak bunlar dik düşen ışınlar. Dik düşen ışınları bulabilmek için de ne yapıyorduk arkadaşlar? Kosinüs alfa diyelim biz ona. Kosinüs alfa ile çarpıyorduk. Tamam, sakin. Tamam mıyız? Tamamız. Dik düşen ışınlar arkadaşlar. Dik düşen ışınlar. Bunu unutma aydınlanma için. Buna göre kağıt bükülerek şekil ikide gibi yerleştirilirse fi ve E nasıl değişir? Şimdi sevgili arkadaşlar dikkat edersen fi'de hop fi'de arkadaşlar ne dedi? Yerleştiren kağıt üzerinde oluşturulan. Ha, kağıt üzerinde oluşturulan. E, şimdi sevgili arkadaşlar I bakın şu kadarlık bir açıya geliyor. Şu kadar bak şuradan çıkan ışınlar birinci soruda da konuştuğumuz üzere şu kadarcık açıyla alfayla geliyor. Bu kadar ışın demeti şu yüzeye düşüyor. E sevgili arkadaşlar diğer tarafta bak şurada çizdiğin aynı alfayı çizsen Bütün ışınlar buraya düşüyor. Ekstradan şu ışınlar da düşüyor. Bak şuradaki şu ışınlar boşa gitti. Görüyor musun? Bak buradaki ışınlar boşa gidiyor şu yüzey için. Ama bu yüzeyde bunları da yakalıyoruz. E burası da zaten yüz seksen derece görüyorsun. yüz seksen derece büyüktür alfa olduğuna göre arkadaşlar ışık akısı, hatta yukarıda ne yazdık arkadaşlar? dört pi I çarpı alfa bölü üç yüz altmış dedik değil mi? E, alfa yüz seksenden küçük olduğu için formülize ettiğimizde de bunu kolaylıkla buluyoruz. Ama çizim, minik bir çizim yaptığımda ışık akılarının şu yüzeye daha fazla geldiğini çok net görüyorum. Yani şekil iki için arkadaşlar sevgili fi değerimiz artacaktır. Peki E değeri S'nin etrafında arkadaşlar. S çevresinde, S noktasında. E buradan ışığı gönderdim arkadaşlar. Bak buraya nasıl geldi? Dik geldi. Mesafem ne kadar? R kadar. Yani burada E eşittir. Işık şiddetim hala I bölü R kare. E diğer tarafa geldiğimde yine dik geliyorsun S'ye değil mi? Merkezden çektiğim için. Bu da E eşittir. Yine I, hala I ve hala mesafe R kare. Buyur. Ama hocam burada açıyı hayır yapmıyor sevgili arkadaşlar. Dik geliyor. Hatta ben sana bir tüyo daha vereyim. Şu noktaya da dik geliyor bu arkadaş. Değil mi? Bak. Ama şu noktaya dik gelmiyor. Dikkatini çekerim. Ama burada hop dairesel bir e, yörünge çizdiği için burada her bir noktaya yüzeyde dik geliyor. Anlaştık. Güzel. Bu durumda E'de herhangi bir değişiklik olmaz. Artar, değişmez. Diyarbakır işaretlenir. Anlaştık. Güzel. üç numara gelsin bakalım. Karanlık bir ortamda noktası I ışık kaynağının ve özdeş X e, küresel opak cisminin yeterince uzun bir perde önündeki konum verilmiştir. Ve bizim için de arkadaşlar ışınlar çizilmiş. Buna göre perde üzerinde oluşacak gölge şekli aşağıdakilerden hangisini doğru verilmiştir? Bu tam gölge, bu da yarı gölge olarak e, betimlenmiş. Arkadaşlar bak dikkat edersen ben buradan bir ışın göndermişim. Şu arkadaşın üst noktasına Y'nin de üstünden geçmiş. Yani bakar mısın Y zaten arkada ya, gölgede. Ben buradan bir tane daha göndersem, bak şöyle bir şey daha göndersem, şöyle bir şey çıkmalı. E sevgili arkadaşlar burada, şurada böyle tam bir gölge oluşur değil mi? Tam gölge oluşur. O da X'in gölgesidir. E, Y'nin olayla hiç yakından uzaktan alakası yok. Yani var aslında yakından uzaktan, <laughs> uzaktan bir alakası var. Soru içinde yer alıyor. Arkada kaldığı için herhangi bir gölgesi olmaz. Mesela sen şu ara şuraya bir adam koy. Bu adamın bir gölgesi bir şey oluşmaz. Çünkü arkada aynı şekilde Y. Mesela şuraya şöyle bir çizim, cisim koy. Ya da şöyle bir cisim koy. Ne bileyim böyle bir traktör koy. Hiçbir e, hükmü olmaz. Çünkü şu arkadaş gölgeyi oluşturdu. Bunlar gölgeye düştü zaten. E bu durumda da arkadaşlar bu da göbekten gördüğü için, merkezden gördüğü için e, dairesel A'daki gibi tam bir gölge oluşur. Konu da kapanır. Tamam mıyız? Güzel.
dört numarayla devam edelim. Eşit kare bölmeli düzlemde noktasal S ve T ışık kaynakları ile küresel opak cismin perde görünümü verilmiştir. Buna göre perde üzerinde K L M noktaları arasından hangi ışık kaynaklarının sadece birinden ışık alır? Güzel. Renkli kalemle çizmeyi seviyorum. Arkadaşlar ha, sarı S, S, yeşil. Bunu yeşil yapayım ben. Yeşil ve lacivert. Arkadaşlar bak gönderiyorum. Hop, ışını gönderdim. Yeşil buna çarptı. Hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşlar bak sarı S'den L'ye çizsem yeşilden ışık alamaz. M'ye çizmeye çalışsam arkadaşlar M'ye giderken nasıl çizmeliyim? bire iki, bire iki, bire iki. Güzel. Tık tık tık. Bak dikkat et nasıl çizdim. Dikeyde bir, yatayda iki. Dikeyde bir, yatayda iki. Dikeyde bir, yatayda iki. Bozmadan bak burası da yeşili gördü. Yeşilden aldı, yeşilden aldı. Tamam mıyız? Tamamız. Şu N'ye bakalım arkadaşlar. N, hop ne bak görüyorsun bir engelim var. Buraya giderken de nasıl gitmem lazım? ikiye üç, ikiye üç gittiğimde bu e, N'den almadı. O yüzden yeşille işim bitti. Şimdi arkadaşlar T'den K'ye gitmeye çalışalım. Yine bak ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir. Hop hop hop. Bu arkadaş e, laciden de aldı. Güzel. L'ye gitmeye çalışalım. L'de çok açık seçik gözüküyor arkadaşlar. Aradan sızıyor. Geliyor arkadaş değil mi? Hop. Laciden aldı. E, M'nin alamayacağı çok açık ve seçik ortada. Şu arkadaş mani oldu. N'ye gitmeye çalışalım. bire üç, bire üç. Hop. Geldi. Aldı. Değil mi sevgili arkadaşlar? Şimdi devam edeceğiz. Evet, telefondan sonra devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, K'yi iki e, ışında aydınlattı arkadaşlar. E, sadece birinden ışık alır. S'den de T'den de. L sadece birinden, M birinden, N birinden. Bize sadece birinden demişti. L, M, N'yi tereddütsüz işaretliyoruz. Evet, gelsin o zaman beş numara. beş numarada geliyor, bize şöyle söylüyor. Bunu da biraz analiz yapacağız arkadaşlar. Karanlık bir ortamda yeterince uzun perde, yeterince uzunmuş. Konulan normal noktasal ışık kaynakları ve saydam olmayan iki şekilde gösterilmiştir. Buna göre löp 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 durumlarından hangileri tek başına sağlanırsa perde üzerinde sadece tam gölge oluşabilir. Güzel. Arkadaşlar madem yeterince uzun bu arkadaş, şöyle upuzun yaptık. Tamam.
Şimdi ışınları gönderiyoruz sevgili arkadaşlar. Öncelikle yarı gölge, tam gölge nasıl oluşuyor onu bir görelim. Şimdi şu arkadaşı ışınımı gönderdim. Hop, dümdüz gönderdim arkadaşlar. E şuradan da gönderdiğimde bakın burada şu arkadaşın bir gölgesi oluşuyor. Değil mi? Şu arkadaşın bir gölgesi var. Normalde benim beklentim şunları görme nedir? Burada tam bir gölge oluşur. Ama arkadaşlar ne oluyor? Bak hop şuradan bir ışık geliyor. Bu ışık burayı olduğu gibi yarı gölge yapar. Yani bir yer bir yerinden ışık almıyor, gölgeleniyor. Diğer taraftan bir ışık alıyorsa yarı gölge olur. Hop bak ne görüyorsun? Bir daha bir çizim geldi arkadaşlar. Bir ışın gönderdim. Bir ışın daha gönderdiğimizde şimdi ne oldu sevgili arkadaşlar? Şu arkadaşın da gölgesi oldu. Burada bir gölgem var benim. Tam gölge oldu. Çünkü burası ne bu K'den ne de M'den ışık alabiliyor. Oysa bak şu arkadaşın X'ten dolayı oluşan gölge arkadaşlar artık M tarafından şuraları aydınlanıyor. He, buralar aydınlandığı için buralar yarı gölge oluyor arkadaşlar. Şu arkadaş da tam gölge. Şimdi bununla hemfikiriz değil mi? Çok güzel. Bana ne diyor arkadaşlar? Tam gölge, sadece tam gölge oluşsun. E sevgili arkadaşlar sadece tam gölge oluşması için bir bakalım. X ve Y kürelerinin özdeş olması. Sadece, Allah Allah bir dakika. Ee, özdeş olursa hmm, evet. Öz, şimdi bak sevgili arkadaşım şu arkadaş e, özdeş olabilir mi diyor. Ha oluşabilir. Ha oluşabilir. Ama tabii ki şey olması lazım. Buradaki arkadaşların yakınlık uzaklık. Öyle ki bak bu arkadaş bunun kadar büyük olur. Şurada olursa bak şuradan ışını gönderdiğimde şuraya gelebilir. Değil mi? Bak şu kısma gelir. Yeterince büyük olursa, özdeş olursa. Tabii bu mesafeler de çok önemli. Oluşabilir dediği için o arkadaşın huyuna gidiyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Bak artık bu M'nin ışınları şu yarı gölge alanına düşmedi. Tam gölge oluştu. Olabilir mi? Olabilir. Noktalar arası uzaklıkların eşit olması. E, noktalar arası dedi. K, L, M, N araları arkadaşlar. Olabilir mi? Dırırıt. Şu biraz daha geride olsa. Olabilir aslında. Neden olabilir sevgili arkadaşlar? Şu mesafeleri birbirine eşit tuttuğumuzda e, X ve Y cisimlerinin kütle, e, küreleri hakkında herhangi bir şey söylemedi bana. Özdeş demedi değil mi? Bak X, Y küreleri özdeş olabilir. Şu mesafe kısa olabilir. Olabilir. Ya da arkadaşlar Y daha büyük olabilir. Bak daha büyük çizdim yine. Daha büyük çizdiğimde e, bu mesafeler eşit olsa dahi buradaki gölge boyu aynı olabilir. Bu birazcık üçgenler gibi değil mi sevgili arkadaşlar? Bakın şurada gördüğün üçgen, şöyle bir üçgen yap. K, A B üçgeni diyelim. K A B üçgeninde şu kenar değil mi? Şu açıyla alakalı. E şu açıyı büyütürsem, büyümesi için de şu Y cisminin büyümesi lazım. E büyük olur. Şu cis, e, mesafelerde birbirine eşit olabilir. Y küresinin X küresinden büyük olması zaten deminden beri çabaladığımız, e, tırmaladığımız şey bu. Y'yi daha büyük yaparsak arkadaşlar değil mi? Y büyük olunca hop buradan gelen ışınlar şurayı artık aydınlatamıyor. Bütün derdimiz arkadaşlar tam gölge. Sadece tam gölge olması için M'nin şu yarı gölge alanında aydınlatamaması. Her üçü de olabilir. E'yi işaretleriz. Tamam. Burada rahat davrandık çünkü X ve Y'nin arasında herhangi bir ilişki, yani özdeş, birbirinden bir küçük demedi. Mesafeleri de özgün tuttuk. Altıncı soru şu şekilde sevgili arkadaşlar. Karanlık bir ortamda perde önünde S T noktaları ışık kaynak saydam olmayan X levhası levha Y küreleri konumunda verilmiştir. Buna göre perde üzerine ulaşacak gölge şekli aşağıda verilen hangilerinde doğru verilmiş olabilir? Yine olabilir. Şimdi arkadaşlar açıkçası X levha diyor ama nasıl bir ne menen bir levha olduğunu bilmiyoruz. Şimdi onu en sona bırakalım o zaman. Bizim normalde oluşacak şeyimize bakalım. Bakın buradan ışın gönderiyorum arkadaşlar. Gönderdim. Hop gönderdim. Normal şartlarda ne olur arkadaşlar? Bu arkadaş bu arkadaşı göremediği için, yani şu kısmı göremediği için burada hop böyle bir tam gölgemiz olur. Şu şekilde bakıyorum, tamam mı? Burada tam gölgemiz olur. Ancak sevgili arkadaşlar şimdi ne oluyor? Hop işin içine S girsin. X'i bilmiyoruz ya arkadaşlar. X levhası tam belli olmadığı için X olmadan nasıl olurdu ona bir bakalım. Bak şöyle gelir. Evet. Hop şuraya da gelir. Tamam. Bunun da burada böyle bir gölgesi oluşur arkadaşlar. Dolayısıyla şu yeşil çizdiğim alan her ikisinden de ne S'den ne de T'den ışık alamaz. Doğru değil mi? Doğrudur. Sevgili arkadaşlar bunu şöyle yapayım ben. Tam gölgeyi yeşille yapayım. Heh. Yarı gölgeyi de siyahla yapmış olayım. Şimdi bak normal şartlarda ee, S sevgili arkadaşlar aydınlatamadı. T de aydınlamadı. Ama S şuraları, şu siyah bölgeleri aydınlattığı için yarı gölge. Heh, şimdi X'i işin içine sokuyoruz. Arkadaşlar X işin içine girdiğinde şu yukarı kısmı, yukarı kısmı asla ve asla göremez değil mi arkadaş? İşte göremez. Ha, X'in e, şekline bağlı. Eğer X böyle dikdörtgense burası şöyle dikdörtgen de olabilirdi. Demek ki bu arkadaş böyleymiş. Olabilir dediği için bunu seçtik. Tamam mı? Önce ne yaptık? X yokmuş gibi davrandık. Y'yi çizdim. S'nin aydınlattığı yerleri yarı gölge yaptım. Ama sonra X levhasını koyunca ne oldu? Yukarısı kapkaranlık oldu. E zaten burası tam gölgeydi. E bak bu da neye benziyor? A şıkkına çok güzel benziyor. Okey tomento. Nefissimo. yedi numarada çok klas bir soru arkadaşlar. İnşallah anlatabilirim. Çok güzel bir soru. Biraz oyun oynayacağız. Buraları karalayacağım. İnşallah anlatabilirim. Bak.
Karanlık bir ortamda S ve T e, noktalı ışık kaynakları ile saydam olmayan küresel cisim perde önünde konumu şekilde verilmiştir. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bugünlerde kimse kimseye boş yere bir şey <laughs> vermiyor. Buna göre löp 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 işlemlerin hangileri tek başına yapılırsa perdedeki tam gölge alanı değişmez. Arkadaşlar tam gölgeyi değiştirmeyeceğiz. Tamam mıyız? Tamam. Bir yönünde, bir yönünde, iki yönünde S'yi, T'yi, T'yi oynatmaktan bahsediyoruz. Arkadaşlar öncelikle bak bize ışınlar zaten verilmiş. Önce T'den gel bir çizelim. Bak T'yi çizdiğimizde sevgili arkadaşlar şurada benim bir tam o şöyle bir gölgem var aslında değil mi? S'nin T'sinden dolayı. Bu arada bunları da unutmayın arkadaşlar. Merkezler e, tam dik kesişmediği için bu tam bir yuvarlak değil. Şöyle hafif ovalimsi oluyor. Bunu unutma, tamam mı? Daha güzel örneklerini kazanım kavramalarda vesairelerde çözdük zaten. Şimdi böyle bir gölgem oluştu. Ama bak şimdi bu S geldiğinde arkadaşlar S'den bir ışın gönderiyorum şimdi. E zaten yukarıdan gönderdiğimiz bir yönünde. Şuradan gönderdiğimizde de sevgili arkadaşlar bak ne oldu? S'nin bu topun gölgesi o şuraya düştü. Heh. Bak burayı ikisi de aydınlatamadı. O yüzden burası tam gölge oldu. Heh. Şu kısımları da arkadaşlar S gördüğü için buralar yarım gölge oldu. Yarım gölgeyi T göremiyor, S görüyor. Konu kapandı. Burada tamam mıyız? Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu çevir e, işleyebilmemiz için vallahi bak şöyle düşünelim. Şimdi sen bu S'yi şu bir yönünde alsan, bak S'yi bir yönünde söyleyecek zaten. S'yi bir yönünde taşırsan bak ne oluyor sevgili arkadaşım? Senin bu gönderdiğin ışının alanı büyüyor. Yani S'yi bir yönünde göndermeyeceğin çok açık. Değil mi? Bak S'yi zaten iki yönü diye bir şey yok. S'yi bir yönünde götürürsen bak en fazla T'ye gelirsin değil mi? Şeyi düşün. Maksimum abartarak düşün. E, S'yi bir yönünde götürürsen T'ye gelse e, tam gölge bu kadar büyük olur. Yani büyür. Değişmesin istiyor. Bak buraya geldiğinde bu bir şuradan çizdiğin çizgi değişmiyor. Ama şuradan çizeceğin açı biraz daha yamulduğu için arkadaş büyüyor tam gölge. İkiye bakalım. T ışık kaynağını bir yönünde hareket ettirmek. Arkadaşlar bir yönünde hareket ettirirsem aa, bak değişmiyor. Neden değişmiyor? Bak bir yönünde gönderdiğimde sevgili arkadaşlar benim amacım zaten şuranın her ikisinden de ışık almaması. Bir kere S'den arkadaşlar S'den şuralar hep ışık alıyor zaten. Bir yönünde ben bu arkadaşı şuraya götürsem bak. Evet. Hop. Evet.
Tam büyük bir gölge oluyor, değil mi? Büyük bir gölge oluyor ama yarı gölge şey tam gölge değişmiyor arkadaşlar. Neden? Ama öğretmenim e, T'yi buraya koyduk. Evet koyalım. Bak hatta abartarak koyuyorum. T'yi buraya koydum. Çizdim. Çizdim. Bak büyüdü hocam. Hayır. Bak sen bunu büyüttün ya. Sen yarı gölgeyi büyüttün. Çünkü S geliyor buraları aydınlatıyor bak. Buraları aydınlatıyor. Tam gölge değişmedi. Tam gölgenin oluşması hem T hem S göremiyor burayı. E S burada sabit olduğu sürece S Allah'ın emri burayı zaten göremiyor arkadaşlar. Öyle düşünelim. S burayı kesin göremiyor. E T, T'nin de görememesini sağlamak lazım. E bire gittiğinde hala göremedim. İki yönünde gitsem hala göremem. Hala göremem, hala göremem. Tamam mı? Olayın trik noktası o. Yani T'yi bir ve iki yönünde hareket ettirmek tam gölgeyi lömbürdenek öyle yerinde sabit tutar. Tutar iki ve üç der. Diyarbakır'ı işaretlersin. Geldik sekiz numaraya. Bu da güzel. Burada şunu bir öğreneceğiz. Şekilde iç yüzeyi, yüzeyi ışığı yansıtmayan yarım küre iç yüzeyini S ve T görüyorum. Işık kaynaklarının perde üzerinde O noktasının çevre olarak aydınlatması E S ve E T'dir. Yarım küre merkezi O noktasında sabit kalacak şekilde ok yönünde altmış derece döndüğünüzde E S E T durumu nasıl? Arkadaşlar aslında şöyle bir şey. Buradaki hikayeyi şöyle tutsan, yani S'yi şöyle altmış derece, T'yi de altmış derece böyle döndürsen ne oluyor acaba? Bunu merak etmişler. Bunun için de arkadaşlar yapacağımız e, hikaye şu. Ee, ne dedik arkadaşlar? Aydınlanma şiddetleri. Aydınlanma şiddeti neydi? I bölü D kareydi. Burada D dediğimiz şey arkadaşlar, burası e, çembersel bir yörünge olduğu için hatta D diyelim ya, R diyecektim de D de boş ver. D değil mi? Şu mesafeler D kadar. Güzel, yarıçap değişmiyor. Ancak arkadaşlar aydınlanma şiddetinin tanımı bu. Dik gelen ışıklar. O yüzden biz dik gelenleri bulabilmek için kosinüs şuradaki e, normalle yaptığı açı. Kosinüs alfa diyelim arkadaşlar. Normalle yapılan açıdır. Çünkü ben buradan kosinüsüyle çarpayım ki dik olanı bulayım. İşte dik olanını bulabilmek için bu böyledir. Öğretmenim mesela T'de böyle bir durum yok. T'ye diyeceğiz ki E T, T noktası buradayken dik olduğunda I bölü D kare yazıyorduk. Arkadaşlar burada da aslında kosinüs alfa var. Ama burada normalle yaptığı açı kaç? Sıfır. E kosinüs sıfır kaç? Hatırla. Aa, sen bir dakika onuncu sınıfsın. E, T Y T'ciler bilir. Kosinüs sıfır birdir arkadaşlar. Etkisiz elemandır. Yani kosinüsüyle çarpılır. Tamam mı? Heh, ama burada tabii altmış otuzların değerlerini bileceğiz. Ha, şimdi bu durumda arkadaşlar altmış derece döndürürsem bu arkadaşı ok yönünde S nereye gelecek? Şuraya gelecek. Tak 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 tak. otuz otuz burası otuz derece olacak. Doğru mudur? Doğrudur. E, T nereye gelecek? T de buraya gelecek.
altmış derece döndüğü için bu açıda arkadaşlar altmış derece olacak. Dolayısıyla ha burada değer bilmene gerek yok aslında. <laughs> Değer bilmene gerek yok. Şimdi bak E S bir. E S bir ilk konumda I bölü D kare çarpı kosinüs otuz. Doğru mudur? Doğrudur. Normalle yaptığı açı. İkinci durumda da arkadaşlar E S iki yine I bölü D kare e çarpı hala otuz derece. Soldan otuz derece yapıyordu. Bu sefer sağdan otuz yapıyordu. Yine kosinüs otuz. Ne oldu? Değişmedi. E S sabit kaldı arkadaşlar. Değil mi? E S'de bir değişiklik olmadı. E T'ye ne oldu arkadaşlar? T birinci durumda e, I bölü D kare kadar idi. İkinci durumda arkadaşlar E T ikiye bakalım. E, I bölü D kare çarpı kosinüs altmış oldu bu sefer. Çok kötü yazdım ya. Ama sözlü söylüyorum ya. Kosinüs altmış ile çarpıyoruz, tamam mı? I bölü D kareyi. Şurada yazdık zaten. Şuraya yazdım. E T iki. I bölü D kare çarpı kosinüs altmış. E sevgili arkadaşlar şunu biliyorsun ama. E, kosinüs değerleri bir ila eksi bir aralığındadır. E, kosinüs altmış demek birden daha küçük bir değer. E, kosinüs sıfır burada zaten bir. bir ile çarpıyorum. E, birden daha küçük bir değerle çarpacağım için e, demek ki E T zaten düşer. Şimdi amma da formüle boğduk. Ya mantıksal düşün. Mantıksal düşün. Bak bu arkadaş aynı açıyla aynı açıyla değişmez. Bu arkadaş önceden dik geliyordu. Şimdi ya şey geliyor, açılı geliyor. E, herhalde aydınlanma şiddeti düşer değil mi? Heh, burada uzun uzun gırtlağımızı patlatırcasına anlattığımız matematiksel formülün normali bu yani. Tamam mı? Ne zaman dik gelir o zaman aydınlanma şiddetin daha yüksek olur. Aman aşka geldim kameraya çarptım. Yani E T düşer. Değişmez, azalır. Bursa'yı işaretler, polemiklerden uzak bir hayat yaşarsın. Anlaştık. Güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarına önermek daha da serbesttir. Bu hatırlatmamı da yapmış olayım. E, testin başında hatırlattım. Testleri tekrar göstereyim. Bunlar da videonun açıklama kısmında mevcut e, linkleri. Kanalın oynatma listesinden zaten bunları kolaylıkla bulabilirsiniz. Hepsini de arkadaşlar e, çözmek senin hayrınadır. Tavsiye olunur. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.